Kim o?
Polis.
Polis mi? Aa, siz.
Merhaba. Tanıdınız değil mi?
Dün bana yardım eden...
Evet. Asayiş Şube'den Murat Ateş.
İçeri girelim mi?
Tabii, tabii buyurun.
Geçen sabah taşımanıza yardım ettiğim koli vardı ya hani.
Evet.
İçinde ne vardı Bahar Hanım?
Oldukça ağırdı.
Ne kastettiğinizi anlamadım.
Anlatayım. İhsan Bey'i bir şekilde öldürüp o kutuya koymuş olabilir misiniz?
Sonra da kutuyu benim yardımımla arabanıza alıp cesedi ormana bırakmış olabilir misiniz?
Aa, ne diyorsunuz siz? Olamaz. Hayır. Hayır, ben böyle bir şey yapmadım.
Kanıtınız var mı?
Evet. Evet var. Gelin benimle. Kitap var kutuda. Dün de söylemiştim size. İşte kitap. Sadece kitap.
Kutu bu muydu Murat?
Evet.
Beykoz'daki bir okula bağışlayacaktım hepsini. Ondan taşıdım arabaya.
Peki neden hala arabanızda?
O gün... O gün bir haber aldım. Hiç fırsatım olmadı götürmeye. Kafamı bir türlü toparlayamadım.
Nasıl bir haber aldınız?
Bakın, bize yardımcı olmanız lazım. Durumunuz oldukça şüpheli.
İhsan'la, oğlu yüzünden, Oğuz yüzünden tartışmıştık yine. Bir iki gündür görüşmüyorduk. Doktorumdan bir telefon geldi. Testler pozitif çıktı dedi. Hamilesin dedi.
Yani bebek...
Evet, evet İhsan'dan. Bütün gece ona ulaşmaya çalıştım. Haber vermek istedim. Telefonu kapalıydı. Bir türlü bulamadım. Sinirlerim alt üst oldu. Hava aldım. Dolaştım. Ne yaptığımı inanın ben de bilmiyorum. Ama ben... Ben İhsan'ı öldürmedim.
Peki siz değilseniz kim? Kim öldürmüş olabilir İhsan Bey'i?
Aklıma getirmesi bile korkunç ama... Oğlum, Oğuz. O yapmış olabilir.
Neden öldürsün öz babasını?
Oğuz baştan beri karşı çıktı ilişkimize. İhsan'la evlenmeye karar verdik. Kıyameti kopardı. Babasının malları bölünsün istemedi. Tek mirasçıydı. Durumu bir türlü kabullenemedi. Sürekli kavga, gürültü. Onlar kapıştıkça arada ben kalıyordum.
Peki İhsan Bey öldükten sonra? Sonrasında görüştünüz mü Oğuz'la?
Evet. Tabii buna görüşmek denirse.
Anlatın bakalım ne oldu?
Dün gece gelip kapıma dayandı. Tehdit etti beni. Babamı sen öldürdün dedi. Her şeyi senden geri alacağım dedi.
Burada insanın ömrü uzar be. Mutsuzluk yanından bile geçmez.
Babanıza oldukça düşkündünüz anlaşılan.
Elbette. Her evlat gibi. Bir ilerleme kaydedebildiniz mi acaba?
Babanızın tüm çevresini araştırıyoruz. Herkesle görüşüp ifadelerini alıyoruz.
Peki Bahar? Bahar'la konuştunuz mu?
Herkesle görüşüyoruz.
Lütfen o kadını gözden kaçırmayın. Ondan her şey beklenir. Babamı kandırdığı gibi başkalarını da, hatta sizi bile kandırabilir.
Her ihtimali değerlendiriyoruz. Merak etmeyin. Babanıza bunu yapanı bulacağız.
İnşallah. İnşallah bir an önce bulursunuz.
Bence burası tamam.
Evet, çıkabiliriz. Teşekkürler.
Rica ederim. Sizlerden haber bekliyorum.
İyi günler.
Oğuz'un arabası bu.
Oo, havalıymış be.
Seninki daha havalı be abi.
Bırak Allah aşkına ya.
Lastikleri gördünüz mü?
Çamurla sıvanmış gibi.
Hmm.
Örnek alalım.
Tamam.
Ali, hemen laboratuvarı gönderiyorum.
Tamam abi.
Ya kadında var bir terslik ya da Oğuz'da.
Çocuk babasına aşırı düşkün. Ne kadar kızgın olursa olsun İhsan Bey'i öldürecek kadar ileri gitmesi zor geliyor bana.
Orası hiç belli olmaz. Takıntılı bir tipse kolay kontrolden çıkabilir.
İsteyerek olmasa bile babasına kolayca zarar verebilir.
Kadının durumu daha normal sanki. En azından verdiği ifade tutarlı.
Sonra dün Oğuz'un kapısına dayanması var. Komşular da doğruladı bunu değil mi?
Evet. Birkaç kişi birden duymuş sesleri.
Efendim Aylin.
Oğuz'un arabasından alınan toprak örneğinin laboratuvar sonuçları şimdi geldi Rıza Baba.
Sonuç?
Cesedin bulunduğu noktadaki toprakla uyuyor. Lastik modelinden iz karşılaşması da yaptık. O da tutuyor.
İşte bu. Sağ ol Aylin. Ali, hemen Oğuz'un evine.
Tamam amirim.
Laboratuvar sonuçları tutuyor.
Vay be, hayırlı evlat.
Etrafa bakın. Dikkatli olun.
Şuraya bir bakar mısınız Rıza Baba?
Evet.
İhsan'ın kafasına sert bir cisimle vurulmuştu değil mi?
Belki de İhsan kafasını vurdu.
Bence de.
Ali, al şu sehpayı.
Adam bütün eşyasını toplamış. Kıyafet bile bırakmamış.
Babasıyla çekilmiş bütün fotoğrafları da götürmüş.
Bir daha dönmeye niyeti yok demek. Tüm şehir giriş çıkışlarına plakasını, kimliğini bildirelim. Fazla uzağa gidemez.
Oğuz. Allah kahretsin. Rahat bırak artık beni, rahat bırak.
Efendim?
Alo Murat Bey, ben Bahar.
Buyurun Bahar Hanım.
Oğuz peşimde. Arabayla beni takip ediyor.
Emin misiniz?
Evet, evet eminim.
Sakın durmayın. Oyalayın onu. Ne taraftasınız söyleyin. Hemen geliyoruz.
Çavuşbaşı yönünde gidiyorum.
Tamam, hızınızı düşürmeyin. Yolda buluşacağız sizinle.
Ne olmuş?
Oğuz Bahar'ın peşinde. Ali hemen yola çıkmamız gerekiyor.
Hadi dur artık, dur artık hadi!
Ali, daha hızlı Ali.
İleriden sola dön, kestirme yol var.
Tamam abi. İn arabadan! Aç diyorum!
Gelme. Gelme, polisi çağırdım. Gelme.
Onlar gelene kadar bizim işimiz biter.
Yapma Oğuz. Oğuz yapma.
He! He!
Yapma lütfen Oğuz.
Kes sesini! Hayatımızı mahvettin. Babamı öldürdüm senin yüzünden.
Oğuz lütfen, lütfen yapma. Yapma lütfen. Yapma.
Seni öldürünce bitecek her şey, bitecek.
Hayır. Lütfen Oğuz yapma. Hayır lütfen. Oğuz. Oğuz lütfen yapma.
Gel, gel buraya.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Oğuz lütfen. Lütfen, lütfen yardım edin.
Oğuz yapma. Sakın yaklaşmayın. Kalın orada.
Oğuz lütfen. Lütfen yapma.
Öldürürüm onu.
Yardım edin, öldürecek beni. Lütfen Oğuz.
Yaklaşmayın.
Evlat, bırak o bıçağı.
Bırak bıçağı! Patlatayım beni ha, patlatayım mı?
Pişman olacaksın, bırak.
Sakin ol. At bıçağı, bırak kızı.
Tamam.
Hayır, yardım edin.
Sakın yaklaşma.
Yardım edin.
Sakın!
Lütfen Oğuz.
Oğuz! Sakın yaklaşmayın!
Oğuz lütfen. Oğuz.
Gel buraya. Oğuz!
Lütfen. Lütfen Oğuz bırak beni.
Sakın yaklaşmayın, sakın!
Lütfen bırak.
Bırak! Bırak onu! Bırak bıçağı!
Gelin, gelin.
Geç şöyle geç, yat yere, yat.
İyi misiniz?
Aldım abi. Bırak! Bırak beni!
Atın arabaya.
Bırakın!
Bahar'ın babanla evleneceğini duyunca deliye döndün değil mi?
Aslında Bahar'la ilgili anlattığım bütün kusurlar sende. Babanın parası, gücü, hatta kendisi. Onu kimseyle paylaşamadın değil mi?
Hayır, paylaşamadım. Biz, biz babamla çok iyi arkadaştık. on beş sene baş başa kaldık. Sonra, sonra nereden çıktıysa o geldi. Her şeyi mahvetti. Mahvetti.
Şşş. Anlat bakalım İhsan Bey nasıl öldü?
Sonuçlar çıktı mı?
Çıkmaz mı? Kafaya gelen darbe bu sehpadan. Kan örneği de tutuyor.
Yani suç aleti elimizde.
Evet, seni dinliyoruz.
Bahar'la evlenmeyi koymuştu kafasına. Ne yaptıysam vazgeçiremedim. Çok büyük bir kavga ettik. Birbirimizi hiç bu kadar ağır konuşmamıştık. Düş yakamdan dedi, büyü artık dedi.
Kendini kaybettin değil mi?
Hiç böyle olmamıştım. Bir anda gözüm karardı. O an nefret ettim ondan. Bütün dünyadan nefret ettim. İttim. Bütün gücümle ittim babamı. Savruldu. Yere düştü.
Düşerken de sehpaya çarptı.
Oracıkta öldü. Paketleyip ormana attın. Ee, ortada suçlayacak genç ve güzel bir kadın da vardı. Kimse senden şüphelenmeyecekti değil mi?
Baban Bahar'la er ya da geç evlenecekti Oğuz. Bunu engellemek elinde değildi. Neden biliyor musun? Çünkü Bahar hamile. Babanın çocuğunu doğuracak.
Aynı zamanda da mirasçısı olacak.
Sen bir yerlerde bir delikte çürürken babanın paraları ufaklığın olacak. Çok acıklı be, vallahi.
Allah'ın cezası, Allah'ın cezası!
Sakin olun.
Onu ben öldürdüm ama her şey senin yüzünden. Senin yüzünden!
Konuşma lan, konuşma.
Bahar Hanım sakin olun, sakin olun.
Bebeğimi daha doğmadan babasız bıraktın.
Bahar Hanım.
Yalan söylüyorsun. Babası başka o bebeğin. Başka bir adamdan. Başka bir adamdan.
Mesut, götür at şunu nezarete, sakinleştir hadi.
Tamam.
Hemen Rıza Baba, hemen.